Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'da süper bir şey yapacağız. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Hı? Durun bir arkadaşlar. Skywars tamam. Değil mi? Böyle bir ben map indirdim arkadaşlar. Buna gireceğiz. Bakalım ne diyor. Hmm, ben pek İngilizceden anlamıyorum. Evet. Turn off. Story. Hmm, puzzle diyor ama anladım da bunu buraya kadar. Next. Ne? Bunlar ne oldu lan? Herobrine arkadaşlar. Arkadaşlar. Yuh. Yanımda Herobrine. Hı? Ne dediğine bakalım arkadaşlar. Hı hı. Va ha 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 ha. O ne lan? Lan Herobrine. Herobrine bittin sen. Tamam. O ha ha'yı kendine. Lütfen. Anlıyorum. Anlıyorum. Hadi bismillah. Herobrine spawner. Gel Herobrine, gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum. Arkadaşlar yok. Biz oraya gitmeyelim. Bence biz şöyle parkurumuzu yapalım. Herobrine geldi ya yanımıza. Herobrine öyle miymiş? Ben daha beyaz gözlü sanıyordum. Arkadaşlar iskelete bakın. Ben bu parkuru nasıl geçeyim? Geçeyim. Abi bana der misin? Lütfen nasıl geçeceğim? Arkadaşlar yanıyoruz. Zaten yanarız, sıkıntı yok. Lan çabuk çabuk çabuk. Tam da spawn point kuracaktım ya. Sıkıntı yok. Aslında bu map Herobrine'le ilgili bir map değil. Ama nedense Herobrine vermişler bir sürü ya. Çok değişik. Değişiğin de değişiği. Bu map'te Herobrine yok biliyor musunuz arkadaşlar? Herobrine kendisi geldi. Texture şey M C P Master'ı açtım. Herobrine geldi oradan. Evet. Niye geldiğini hiç anlayamadım Herobrine'ın.
Çok değişik. Arkadaşlar. Herobrine aslında hiç korkunç değil. Mi veya. Hiçbiriniz oluyor mu M C P Master'dan? Arkadaşlar. Bence olmuyordur. Lan ne olur ne olur yapma. Herobrine. Herobrine. Direkt zaten. Biz son burada kalmıştık. Buradan geldik buraya. Ne oluyor lan? Ha, kapı varmış da kapı görünmez kapı. Arkadaşlar. Ne oldu? Stand gravel. Hı? Stand gravel. Ne oldu yani? Bismillah. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Lop. Lop diye girdik de. Girdik girdik de. Oo. Minecraft. Minecraft. Evet arkadaşlar. Çok süper map olmuş. Yani diyeyim. Yani adam o kadar güzel bir map yapmış ki yapanın eline sağlık. Arkadaşlar ben kısa bir video çekeceğim map'te. Nedeni ise e, diğer kısımlarını ben oynayacağım arkadaşlar. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Mobizen'de o videoyu kısa çekmek lazım. O yüzden şu rayın bittiği yerden sonra videoyu ben kapatırım arkadaşlar. Of arkadaşlar şuna bakın ya. Buradan bir kırsak tüm lavlar üstümüze. Acaba adam hızlandırılmış ray niye koymuş? Galiba biraz akılsız adam. Nedeni ise bir düğme koysaymış şıp diye giderdik değil mi arkadaşlar? Bu ne lan? Bu da amma uzunmuş ya. Arkadaşlar ben tren giderken de şöyle skinimi göstereyim ben size. Nasıl arkadaşlar? Dum dum ç, dum dum ç, tıp tıp ç, tıp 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 ç, ç, dum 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 ç, tıp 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 ç. Evet. Girebiliriz. Geldik ne lan?
Uuu. Yani şimdi vay vay vay. Nedir portal? Careful. Evet arkadaşlar, ben videoyu burada durduracağım. Diğerki bölümüyle karşınızda olacağım. Herkese görüşürüz ve görüşmek üzere. Oyunsuz.